Arkadaşlar doğum günü vardı, onu yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle challenge yapacağız.
Evet.
Challenge'da ne çıkacak çok merak ediyorum ben.
Ben de.
Evet. Challenge'ımız çok merak, meraklı yani.
Evet.
Size böyle videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bakalım ne çıkacak bana, ben çok heyecanlıyım Yusuf Kağan.
Bana da.
En heyecanlı hangimiz sence?
Ben.
En heyecanlı sen misin?
Evet.
Bakacağız şimdi.
Evet.
Oo.
Oo.
üç, iki, bir ve hadi şimdi açacağız hadi.
Üç, iki, bir, şey. Tam iki, üç.
bir, üç. Kardeşime limon çıktı arkadaşlar. Bana çikolata çıktı.
Evet, abi bu.
Hadi hadi yiyeceksin onu. Yiyemiyorsan biraz böyle yap o zaman. <laughs> Arkadaşlar kardeşime limon çıktı. Bana da çikolata çıktı.
Evet, abim limon çıkmadı. Abi çikolata çıktı, bana limon.
Evet.
Abi çok mu sevmişsin
Evet, çok sevmiştim kanka. Sen sevmiş misin?
diye.
Sevmiş misin?
Evet, çok sevmiştim.
Hı hı. O zaman destek çekişi.
Tamam, çek.
Tekrar.
Çek.
Ve bakalım.
Evet, bakalım.
Sen sevindin mi yani limon çıktığına?
Evet. Sevdim.
Evet, aferin sana. O zaman destek çek şimdi. Arkadaşlar bana çikolata çıktı.
Abim çikolata.
Evet.
Bana da limon.
Evet, kardeşime limon çıktı.
Evet, bana limon. Abim çikolata, çikolata.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi acaba ne çıkacak? Ben çok merak ediyorum.
Ben de.
Bakalım ne çıkacak.
Evet, bakalım ne kadar çıkacak.
Evet, bakalım ne çıkacak.
Evet.
Bakalım açacağız şimdi arkadaşlar.
Evet, açacağız.
Bakalım.
Bakalım.
üç, iki, bir.
Üç, iki, beş.
Ve açıyoruz arkadaşlar şimdi. Sen de aç kanka.
Evet, tamam.
Ve açtık.
Evet.
Arkadaşlar kardeşime lokum çıktı. Bana da domates çıktı arkadaşlar.
Tamam, ters.
Evet. Arkadaşlar şimdi ben domates yiyeceğim. Kardeşim de lokum yiyecek.
Evet. Evet, ben de koyacağım.
Yusuf Kağan, lokum çıktığı için mutlu musun?
Hı? Evet. Mutluyum.
Bana domates çıktı.
Abi sen tuvalet bana. Yokum.
Lokum, evet. Arkadaşlar kardeşime lokum çıktığı için sevinçliymiş.
Evet.
O zaman dirsek çekişi.
Okay. Ne yapacağız?
Çok mu sevinçlisin yani lokum çıktığı için?
Evet.
Evet arkadaşlar kardeşim diyor ki yani lokum çıktığı için ben çok mutluyum diyor. Siz de bu videoyu beğendiyseniz kanala like atıp kanala abone, kanala like atıp abone olmayı unutmayın diyor, değil mi?
Evet.
Yanlış anlamadıysam. Ee, Yusuf Kağan, lokumlar, lokumlardan lokumlar çıktığı için mutlusun ya.
Hı? Evet.
O zaman aferin sana, değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar, bizim tabağımızdan ne çıkarsa onu yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar kardeşim diyor ki e, tabağımızdan ne çıkarsa yiyeceğiz ya, ben hala çok heyecanlıyım diyor, değil mi?
Evet.
Yanlış anlamadıysam. Bakacağız şimdi arkadaşlar tabağımızdan ne çıktığını.
Evet.
Hadi. üç, iki ve bir.
Üç, iki, bir.
Açıyoruz arkadaşlar tabaklarımızı şimdi.
Aç. Evet. Açıyoruz.
Açtık.
Bir.
Arkadaşlar kardeşime yoğurt çıktı.
Evet.
Bana poğaça çıktı arkadaşlar. Kardeşime de yoğurt. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikimiz de yiyeceğiz. Ne çıktıysa. Yoğurt çıktığı için mutlu musun Yusuf Kağan?
Evet. Sen kendi poğaça çıktığı için mi mutlusun?
Evet. Ben de poğaça, poğaça çıktığı için mutluyum Yusuf Kağan.
Ben de yoğurt çıktığı için.
O zaman dirsek çakışı.
Tamam.
Hadi tekrardan. Arkadaşlar kardeşim dirsek çakışı diyeceğine yine dirsek şakası dedi.
Evet.
Bakalım Yusuf Kağan. Çak bakalım o zaman.
Evet, bakalım.
Dirsek çakışı. Arkadaşlar size bu video size e, bu videonun devamını istiyorsanız beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi bizim tabağımızdan çıkarsa yine oynayacağız.
Evet arkadaşlar kardeşim diyor ki tabağımızdan ne çıkarsa yine yiyeceğiz ama şimdi en çok heyecanlı şimdiyim diyor galiba, değil mi?
Evet.
Ee, bakalım ne çıkacak Yusuf Kağan.
Evet.
Bakalım.
Bakalım.
Arkadaşlar siz, siz de böyle videonun devamını istiyorsanız beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Böyle videonun devamını istiyorsanız arkadaşlar beğeni, beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Şimdi açacağız arkadaşlar.
Evet.
üç, iki, bir.
Üç, iki,
Ve açıyoruz arkadaşlar tabaklarımızda ne varsa.
Evet.
Bana limon çıktı arkadaşlar.
Amca çikolata.
Kardeşime de çikolata çıktı. Çikolata çıktı. Çikolata çıktığı için heyecanlı mısın? Sevinçli misin Yusuf Kağan?
Evet.
Çok şanslısın.
Evet.
O zaman destek çek Yusuf Kağan.
Tamam.
Ve arkadaşlar size böyle videonun devamını istiyorsanız beğeni tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet.
Görüşürüz arkadaşlar.
Şöyle kadar.
Arkadaşlar kanala abone olmayan, kanala abone olmayanları abone olmaya davet ediyoruz.
Evet. Ona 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 ona.